Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Sungate adlı VipTECH Plus H D cihazın birazcık tanıtımıyla ve kanal kurulumu nasıl yapılır onun hakkında video sunacağım. Umarım videom faydalı olur. Videomu beğenirseniz like atıp kanalıma da destek amaçlı abone olursanız memnun olurum. Videomuza geçebiliriz. Sungate VipTECH Plus H D cihaz oldukça benim hoşuma gitti bu ürün. Ee, özellik olarak çok fazla özelliği var bu cihazın. Cihazı televizyona bağladığım zaman burada gördüğünüz gibi kurulum menüsü olarak ilk bu başta geliyor. İnternete bağlanabilme özelliği var. Ağ aramadan kablolu ve kablosuz şeklinde cihazı internete bağlama olanağı sağlayabiliyoruz. Kanal bölümüne geldiğimiz zaman da yüklemiş olduğumuz kanalları izleme bölümüne geçiyoruz. Ve burada Free I P T V diyor. Burada da internet üzerinden I P T V olarak bu cihazı, e, kullanma olanağı sağlıyor. YouTube'a giriş sağlıyor. Ve en sağ köşede gördüğünüz gibi TürkSat T K G S en güzel özelliklerden bir tanesi de bu. T K G S özelliğinin olması. Ve bir altta gördüğünüz gibi U S B yazıyor, U S B. Buraya da elimizde bulunan hard disk, flash bellek veya, e, U S B'yi cihaza taktığımız zaman cihazın içerisindeki fotoğrafları, videoları, müzikleri burada dinleyebilme olanağı ve ayrıca bir güzel yanda izlediğimiz bir videoyu, bir klibi flash bellek takılıyken ona kayıt edip izle, bir daha sonraki zamanlarda bir daha izleyebilme olanağı sağlıyor. Bir bitişiğinde ise müzikler var. Bu flash belleğimize yüklü olan müzikleri buradan açabilme olanağı sağlıyor. Haberler vesaire gibi devam ediyor. Cihazın tanıtımı ile ilgili böyle oldukça gayet güzel bir ürün. Kurulumuna geçecek olursak burada en başta kurulumu seçiyoruz ve en üstte gördüğünüz gibi anten ayarları bölümüne geliyoruz. Anten ayarlarının üzerindeyken kumandanın OK tuşuna basıyoruz. Buradaki ayarlarımız bizim için oldukça önemli. Bunları kesinlikle yapmamız gerekiyor. Ayarları değiştirilmiş veya karıştırılmış olan kişiler ayarlarını burada düzeltmeleri gerekiyor. Uydu TürkSat iki A, üç A, dört A şeklinde. L N B tipi universal. Bunun kesinlikle universal olması gerekiyor. Eğer değişikse, farklıysa bunu kesinlikle universal olarak düzeltmeniz gerekiyor. L N B frekansı ise dokuz bin yedi yüz elliye on bin altı yüz olması gerekiyor. Bunu da kontrolünü yaparsanız. Normalde cihazı ilk kurulum yapacağınız zamanlarda bu ayarlarda değişkenlik olmaz. Ancak kullanıcılar kendileri bu hataları yaparak ayarlarını değiştirebiliyorlar. Transporter ise yüz yirmi altı seksen beş otuz bin vertikal demiş. Bunu dilerseniz yüz on dokuz yetmiş yedi H yirmi yedi bin beş yüzü de seçebilirsiniz.
on iki volt ise kapalı şeklinde geliyor. Bu kapalı kalması gerekiyor. Tone Bursat yok. Ve geldik en önemli ayarlardan bir tanesine. DiSEqC modu. DiSEqC bir nokta sıfırın kesinlikle açık olması gerekiyor. Altta gördüğünüz gibi DiSEqC bir nokta sıfır A olarak belirtilmiş. Eğer ki merkezi sistem apartmanda, sitede yaşıyorsanız veya oralara taşındıysanız cihazınız DiSEqC ayarlarını yapmazsanız burada cihazınızla ilgili sıkıntı yaşayabilirsiniz. Görüntü alamayacaksınız. Onun için bu DiSEqC ayarlarını yapmanız gerekiyor. Ortak çanak kullanan yerlerde. Ancak kendi tekli çanağınızı kullanıyorsanız bunu A olarak da kapalı olarak da seçebilirsiniz. Ama dediğim gibi apartman ve sitelerde ortak alanlarda kullanılan, e, sistemlerde, merkezi sistemlerde DiSEqC'in bir nokta sıfırın A olarak seçilmesi gerekiyor. Bunu bu şekilde A olarak ayarladıktan sonra altta gördüğünüz gibi sinyal ve kalite var arkadaşlar. Bu sinyal ve kaliteyi görebilmeniz gerekiyor. Eğer ki sinyal ve kaliteyi göremiyorsanız, yani bunlar sıfır olarak, yüzde sıfır olarak çıkıyorsa kanal taraması gerçekleştiremeyeceksiniz. Çünkü bir sorun var anlamına geliyor. Kablonuz veya L N B'de tekli çanak kullanan kişilerde kablonuz bağlı değil anlamına geliyor veya L N B'nizde sorun var. Kablonuz kopuk kesik olabilir veya televizyonla bağlantısı yok anlamına geliyor. Eğer ki bu sinyalleri de görüyorsanız sağda gördüğünüz gibi tarama diyor. Kumandanın üzerindeki mavi tuşa basarak kanallar için tarama için başka bir sayfaya yönlendiriyoruz. Burada gördüğünüz gibi polariteyi otomatik olarak seçtik. Polarite dediğimiz dikey ve yatay, yani vertikal ve horizontal olan parametreler. Bunu tek olarak seçmemeniz gerekiyor. Seçersiniz, dikey veya yatay olarak seçerseniz hata yaparsınız. Sadece dikeydeki veya yataydaki parametreleri üzerindeki kanalları yükleme, yükleyecektir. Onun için polariteyi otomatik seçmeniz lazım. Hem yatay hem dikeyde olan kanalları yükleyebilmesi için. Bir altta gördüğünüz gibi A arama diyor. Şu an burada kapalı gördüğünüz üzere bunu açık duruma almamız gerekiyor. Eğer açığa almaz isek kesinlikle kanal yüklemesi olmayacaktır. Yüklese bile eksik kanal yükleyecektir. Onun için A arama, bu şebeke arama oluyor. Açık olması gerekiyor. Kanal tipi gördüğünüz gibi şifre, şifreli, şifresiz. Ben şifresiz olanları seçeceğim ve şifreli kanalları izleyemeyeceğimizden dolayı herhangi bir kıymeti yok. Şifreli olan kanalları yüklemenin bir manası yok. Şifresiz olarak seçiyoruz. Alta gelip OK dediğimiz zaman kanalları taramaya başlayacaktır. Benim şimdi cihazım kurulu olduğu için, kanallar yüklü olduğu için bir daha yükleme gereği duymuyorum. O yüzden geri çıkıyorum. Siz kanal kurulumunu tamamen bitene kadar beklemeniz gerekiyor.
Kanallar bittikten sonra kanallar yüklendi. Kaydetmek için uyarı butonu gelirse bunu kesinlikle onaylayıp çıkış yapıyorsunuz. Veya direkt kendisi otomatik kanala geçerse zaten bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Evet, ayrıca cihazın kanal sıralaması nasıl yapılır tarif edeyim size. Kumandanın menüsüne bastığımız zaman, menü tuşuna bastığımız zaman sağ tarafta kanalı görüyorsunuz. Kanalın üzerine gelip OK tuşuna bastığımız zaman kanal yöneticisinin üzerine gelip OK tuşuna basıyoruz. Ona bastıktan sonra altta gördüğünüz gibi sat, uydu, gizle, kilitle, istediğiniz kanalı kilitleyebiliyorsunuz. Ee, silmek istediğiniz kanalı yeşil tuşla, kumandanız üzerindeki yeşil tuşa basarak kanalı seçip silebiliyorsunuz. Taşımak için de sarı tuşu kullanmamız gerekiyor. Düzenle dediği bölümde ise kanalın ismi gibi ismini değiştirmek gibi değişiklikler yapabiliyorsunuz. Şu an mesela ben otuz altıncı sırada Ulusal T V'yi sarı tuşla işaretledim. Taşımak istediğim yere götürüyorum. Kumandanın OK tuşuna basıyorum ve taşıma işlemini bu şekilde gerçekleştirmiş oluyorum. otuz altıdaki Ulusal'ı Ulusal T V'ye alıyorum. Taşımak istediğim yere getiriyorum burada. Kanalı seçmemiz gerekiyor ilk önce. Bakın ben kanalı seçmiştim az önce. Şimdi seçmeden deniyorum. Şu an hata verdi. Önce bir kanal seçin diyor. Kanalı işaretliyoruz. Sarı tuşa basarak kanalın üzerine gelip kanalın Kon T V'nin üzerine geldim örneğin. Burada sarı tuşa basıyorum. Kanalımı şu an seçmiş oldum. Taşımak istediğim yere götürüyorum. Şu an otuz altıda. Az önce otuz beşte, otuz altıda ulusal vardı. otuz beşe aldım. Şimdi Kon T V işaretledim ve yukarıya doğru taşıyorum. Götürmek istediğim yere götürüp OK tuşuna bastığım zaman kanalı yüklemiş oluyorum. Kanalı bu şekilde sıralamış oluyorum. Videom buraya kadar da faydalı olmuştur. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.